Tekrardan merhabalar. Bugün e, kız kardeş çeyizimde son parçalarım İsviçre keteni özel kabartma. Yani böyle kabartma. Salon takımlarım, yine iğne oyası kullandım. Onları hazırladım. Yine e, o çok sorulan bir sorumuz vardı. Kullandığınız kesimlerde özellikle tül, e, Fransız dantel kesimlerinde, kumaş kesimlerinde o pürüzsüz atmamayı sağlayan kullandığınız alet nedir? O kullandığım alet bu arkadaşlar. Şöyle basitçe ısıtılarak kullanılan, ucu sivri, ismi Havya olan basit bir alet. Çok pahalı bir şey değil. Ben Trendyol'dan temin etmiştim. Genelde e, şey ismini e, yazdığınızda Havya diye size e, hobi amaçlı kullanılabilecek kesim aleti, e, lehim aleti pardon, lehim aleti, deri yakma aleti ya da e, bu şey e, ahşap kesme aleti olarak karşınıza çıkar bu havya. Tabii ki e, ahşabı deriyi kesen, yakan kumaşı da rahatlıkla yakabiliyor. Ne oluyor? Hepimizin büyük sorunu bu sarma kenarlarını keserken meydana geliyor olan o atmaları yakarak ayırdığı için engelliyor. Böylelikle işiniz daha kolay bir şekilde kesilirken daha da güzel bir hal alıyor. O kenardaki ip atmalarınız olmuyor. Ee, şeye, e, bu salon takımına yaparken ben özellikle sarma adımlarını biraz sık tuttum. Önce bir tel e, dikişi geçtim sarmanın altına kağıt koyarak. Sonra bir e, ara dikiş ve en son toparlama, yani yükseltme. Bu e, üçüncü bir sarma yaptığınızda e, sarmanız yükselir. Daha hoş durur ve atma şansı ya da e, bu bozulma şansını çok fazla aza indirmiş olursunuz. Hatta e, bu şekilde makas kullanmadan kestiğinizde de keserken kumaş yandığı için hem çakmakla olan kesimdeki kararmayı yapmıyor, hem de ip olduğu yerde, floş ip kullanıyorum ben, olduğu yerde yanarak sabitleniyor. Bu şekilde işinizde kusursuz bir güzellik elde edebilirsiniz. Söylediğim gibi bu aleti çok basit, çok uygun fiyatlara temin edebilirsiniz. Ve kullanırken de dikkat ettiğiniz sürece işiniz kolaylaşır, güzelleşir, hızlanır. Ben e, bunu şu anda İsviçre keteni bulmaya çalıştım işimi. İsviçre keteni üzerinde uyguluyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir karartma, yakma yapmıyor. Sadece düzgün bir şekilde kumaşın istemediğim kısımlarından kurtuluyorum.
Bunu özellikle e, tül içerikli, yani Fransız danteli parçalarken ya da e, bir organze iş çalışırken kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor duruşu. Gardenya ketende kullanıyor muyum? Evet, kullanıyorum. Ama orada kumaşınızın içeriği çok önemli. Pamuk alaşımı çok daha fazlaysa orada karartma yapıyor. Ya da linende karartma yapabiliyor. Bu yüzden havyayı kullanmadan önce size en büyük tavsiyem boş bir kumaş alanında deneyin mutlaka. Bakın karartıyor mu? Ne yapıyor? Sonra işinizi garantiye aldıktan sonra güzelce sonuca göre temizliğinizi yapabilirsiniz. Bu da bugünün e, püf noktası olsun benden size. Kesimimi bitirdikten sonra sizin için sayfamda paylaşmış olacağım. Yapacakları şimdiden kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Bir şey daha eklemediğimi hatırladım. Bunu nereden alabilirim sorularınızı okumuştum. Bunu hırdavatçılardan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Ben bundan dört sene önce e, bir makineciden almıştım. Normal e, yani inşaat malzemeleri satan bir yerde. Ama e, bozulunca tekrardan bulma ihtiyacı duydum. Bu sefer hani e, çağımızın artık alışveriş stili olan <laughs> internet alışverişinde Trendyol'da bakayım dedim. Vakitsizlikten aslında. Trendyol'da buldum. Üstelik çok daha uygun fiyatlara buldum. Kesinlikle size de tavsiye ediyorum. Bakın online satış kanallarında daha uygun şekilde bulabiliyorsunuz. Havya olarak yazabilirsiniz. Sıcak kesim aleti yazabilirsiniz. Deri yakma aleti ya da e, ahşap yakma aleti olarak da geçer. Dediğim gibi alüminyum telleri lehim yapmak için kullanılan alet. Yani kumaş kesimine özel bir şey değil. Ama kumaş kesiminde de gerçekten işinizi kusursuz bir şekilde görüyor.